Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Bu iş. Bildiğiniz gibi bugün bayram, Kurban Bayramımız kutlu olsun.
Evet.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Biz de Anıl'la videoda bayramlaşacağız, değil mi Anıl'cığım?
Hı hı.
Anıl, bayramı kutlu olsun bebeğim.
Hı
Ben de öpeyim seni. Öbür yandan.
hı.
Bayramda harçlık verilir değil mi?
Evet.
Buyurun bakalım. Bu da senin harçlığın.
Hı hı.
<laughs> Hayırlı olsun.
Ha,
Bütün annenize babanıza da selam söyleyebilirsiniz. Bizden bayramınızı bütün ailenizin de kutluyoruz değil mi kanka?
evet.
Evet, bugün ne çekeceğiz bayram için oğlum?
My Restaurant.
My Restaurant çekeceğiz.
Yeni kata geçeceğiz.
Yeni kat mı alacaksın?
Evet ve oraya ne koyacağımı biliyorum. Burada malzemeleri var.
Öyle mi?
Evet.
Başla bakalım.
Alıyorum.
Al gitsin be.
Aldım. Teleport olayım.
İkinci kata mı çıktın şimdi hemen teleport olup? O ikinci katın. Ha, güzel olmuş. Dışarıdan göster bakayım bir de.
Bak.
İki katlı. O efsosun ha.
Şimdi burayı hemen döşememiz lazım.
Sen önceden aldığın şeyler mi var?
Evet.
Güzel.
Önceden aldığım şeyler var.
Masaların, sandalyelerin bir sürü şeyin var galiba.
Evet.
Aynı zamanda aşağıda şeylerin çalışıyor değil mi?
Efendim.
İşçilerin çalışıyor değil mi?
Evet. Buraya da gelebiliyorlar.
Garsonlar falan. Şimdi sen bunları kuracaksın. Ondan sonra buraya da mı gelecekler?
Evet. Şuraya fırın da koydum.
Tamam. Lavabonu koydun. Fırını koydun. Ama fırını diğer türlü çevir ki bence.
Tamam. Böyle düz.
Böyle mi koy? Peki tamam.
Hı. Şimdi şuraya.
Masa sandalyelerini koy. Buraya da şeyler çıksın değil mi?
Hı hı.
Oo, manzaralıymış ha. Oo.
Aa.
Tam cam kenarı. Oh, gelir böyle misafirler oturur. Hepsi o.
Burayı ben döşüyorum. Şurayı da yaptık.
Bu kata da şimdi müşteri alabiliyor muyuz?
Evet, geliyorlar onlar. Zaten gelirler. Biraz sonra.
Güzel.
Biraz sonra gelirler.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu katta bizim şeyimiz var mı?
Ha?
Garsonumuz veya aşçımız olacak mı?
Yok, alttan geliyorlar.
Onlar da mı geliyor?
Alttan geliyorlar.
Tamam.
Aa bak biri geldi.
Hoş geldiniz beyefendi. Buyurunuz. Menümüzde neler var beyefendi diye sayalım.
Hamburger, pizza.
Hamburger, pizza, tamam.
Şurada var hatta bak.
Ha, tostumuz varmış, sosisliğimiz, tavuk, ondan sonra çorbamız var.
Tavuk.
Başlangıç olarak değil mi? Dürüm var.
Oo.
Hangisini isterseniz beyefendi?
Onlar seçiyorlar.
Kardeş bunlar bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Bunlar hapisten mi kaçmış? Bunlar hapis kaçkın, hapis kıyafetleri falan var üzerlerinde.
Yo.
Biz nerede açtık bunu?
Ha, ben buraları döşüyorum.
İyi var, bayağı şeyin var ha Anıl.
Bayağı eşyam var. Bir de dekoratif de aldım bir tane.
Dekoratif de mi aldı?
Ay yanlış yere koydum.
Ay, o dip dibe olmasın kardeşim, onu kaldır bence.
Kaldır. Virüs var.
<laughs> Virüs var, dur mesela sosyal mesafeyi koruyalım.
Şuraya.
Koy gitsin be.
Koydum.
Daha kaldı mı? Ha, 4 tane daha var.
Koydum bir tane daha. Şimdi dikkatli olalım.
Müşterinin memnun gitmesi lazım.
Şimdi bak. Evet, aynı zamanda şeyin de sen söyle.
Hı?
Paran da artıyor aynı zamanda, aşağıda çalışıyorlar değil mi?
Evet.
Okey.
Şimdi şu iki
Masayı da sen koy. Onları da sonra sandalyeleri koyarız.
onları satalım bence. Onları satma yeri var shop'ta.
Hmm.
Sonra onların parasını alıp sandalye alalım biraz daha diyorum.
Yo, şu an param var. Direkt sandalye al istersen.
Direkt sandalye mi?
Tabii masalarım da kalsın yedekte diyorum ben.
Evet. Tamam.
Bak bayağı var. Daha alabilirsin. Param var.
Güzel. Üçlü üçlü alıyorum bunu hep.
Üçlü üç tane, tamam, eyvallah. Güzel. Şimdi tek de alabilirsin.
Tabii.
Aa yo, alabiliyorsun. Bak geldi paran gene.
Yine şunu da aldım. Zenginiz be.
Vallahi çok param var ha.
Oyunda zenginiz.
Bayram paranı da aldın. Oo Anıl. Ne alacağım bayram paranla?
Aa. Oyun bilgisi.
Anıl oyun bilgisayarı için sizlere daha güzel videolar çekebilmek için para biriktiriyor. Bayram harçlıklarını falan biriktiriyor. Oyun bilgisayarı alacak. Tabii oyun bilgisayarı alacağı zaman biz de destek vereceğiz. Anıl'ın paraları ve bizim paramızı birleştirip güzel bir oyun bilgisayarı alacağız.
Diğer kat.
Diğer kota 24.000 dolar diyor.
Oo, bayağı çok mu?
Abarttınız ha.
Biz
24.000 dolar nedir kardeş?
4500'ü zor biriktirdik videodan önce.
Hiç. Gelmişler bize bir şey. Ay ama şeyimiz dolu ha. Bu da yalnız başına oturuyor. Koy bir sandalye daha da müşteri gelsin. <laughs> Burayı üçlü mü yaptın?
Müşteri geliyor. Bak cam kenarına.
Ha, cam kenarını üçlü yapıyorsun. Okey.
Okey, dur. Şunu alayım. Şuraya koydum. Ben buraları döşüyorum.
İyi yapıyorsun bence.
Çünkü müşteriler artık bayağı çoğaldı.
Hı hı.
Yer kalmıyor. Üst katı açalım.
Tamam.
Ve son sandalyemizi masamızda koyayım. Bir tane de özel bir tane aldım rahat.
Rahat sandalye.
Evet, baksana. Bak.
Güzel.
Alt katta da bir tane var.
Şimdi şeylerim var, sandalyelerim var ama masam mı yok şimdi? Masa gerçi paran da oldu. 250 paran oldu. Gidip alabilirsin.
Alabilirim.
Evet. Başka neler var? Şeyde birazcık para biriktir de aşağıya gezelim birazcık, müşterilerin yanına gidelim. Şimdi biz patronuz ya.
Dur. Şunları sileyim bence. O alt kata koyayım çünkü buraya şey gelmiyor.
Aşçı gelmiyor mu?
Evet, aşçı gelmiyor. Buradan yapsınlar tüm her şeyi.
Ha, üstte sadece garsonlar mı geliyor?
Şimdi bu şuraya nereye koyayım?
Orada yer yok. Senin aşağı ana baba günü.
Bu dursun. Burası dursun. Dur.
Kaç tane fırının var kardeş senin?
Of, bayağı varmış.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Aşçı veya garson alabiliyor muyuz paramızla falan? Yoksa onları nasıl?
Alabiliyoruz.
Tamam, onları alalım, üste yerleştirelim.
Ama paramız yok.
Birikecek paramız elbet.
Biriksin o zaman.
Bir ikinci alırız. Baksana iki tane aşçı var. Nereden alınıyor aşçılar falan?
Aşçılar.
Hı hı.
Buraya sıkıştırdım aşçıları.
Evet, aşçıların daracık yerde çalışıyor. Bence üst kata da böyle şey yapmamız lazım kendimize yer.
Bak. Buradan 800'ü alabiliyoruz.
Tamam bak 750 dolara aşçı bilir. Bunları alalım bence. Birazcık para biriktir, bir aşçı daha alalım bence.
Alırız.
Tamam. Baksana sen, o dünya kadar müşterim var.
O.
Gelsin paralar. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Herkes parasını koyuyor. Zengin olacağız be. O şeyin içine girmiş.
Evet evet. Neyin?
Bak. Lavabonun.
Ona.
Ha, oyunu buga soktu.
Biz hep buga sokuyoruz oyunu ha.
Evet. Özel müşteri var mı? Gidip hoş geldin falan diyelim. Anıl sen de şov yapabiliyor musun? Bir tane şey var, aşçı var, hatırlıyor musun? Tuzu böyle atıyor ya, neydi onun adı böyle böyle böyle. Nusret.
Bir şey söyleyeceğim, bu altın yemek ve altın tabak.
Oo, koy bakalım hangisi istedi onu?
Özel yemek. Şurası istiyor. Altın tabak.
Onun parası daha mı fazla acaba?
Aa. Bilmiyorum ki. Bana bir de şeylere de bakıyoruz. Kaç tane özel müşteri gelmiş diye, bana sıfır. Daha gelmedi.
<laughs>
Daha özel.
Git bir tane şeyi tuzla böyle Nusret gibi. Özel tuzluyor ya, biliyor musun?
Tuzlama yok bu oyunda.
Yok mu?
Evet. 20 lira da buradan geldi. Vallahi.
Kardeş masaların üstünde dolaşıyorsun. Bu nasıl bir restorandır? Masanın üstünde dolaşan şey istemem ben. Garson istemem.
Bunu almadı niyeyse. Neyse ben alayım. Bugün restoranımızı büyüttük.
Evet.
Biraz daha para verirsin. Yeni yukarı aç. Yeni aşçı alalım.
Aşçı alacağız değil mi? 750 dolar mıydı aşçı?
Evet. Ama şunları da silmemiz lazım. Sildim onları.
Bence onları sil, sen yukarıya kur hani.
Yukarıya.
Hazır para birikene kadar da sen onları yukarıya kurarsın. O zaman zarfında da para birikir diyorum ben.
Evet.
Sen onları yukarıya kur.
Bunları sildim.
Tamam.
Tamam. Aşçının olmasını bekliyorum. Zaten şeylerimiz var.
Sen yukarıya kur malzemeni, o da yukarıya gelir. Yukarıda yerimiz mi yok? Bunlar boş. Ana bu kadar. Burada yer var. Gelsenize müşteriler.
Onlar burası boş olunca buraya geliyor. Bak rahat koltuğumuza oturmuşlar bile.
Aa, hoş geldiniz beyefendi. Ne alırdınız mavi kafa?
<laughs> Böyle şey
<laughs> Mavi kafalı beyefendi ne alırdınız? <laughs> Hamburgerimiz var özel. Dürüm yaptırabiliriz. Adana, Urfa, tavuk şiş.
bir şeye bakmak istiyorum ben.
Tabii beyefendi.
Chat'i açalım.
Açalım.
En yüksekteki adam 7 katlı.
7 katlı 3,5 milyon da parası var. O senin de iyisin gene, fena değil.
Evet.
4. sıradasın en azından.
O kadar. Aa bak geldi.
Sen buraya kur şeylerini. Aha aşçı mı şey mi geldi?
Aşçı.
Garson geldi. Buradakileri de sipariş alıyorlar ya tabii.
Şimdi alabiliyor muyum? Yok. Biraz daha gerek.
Sen bence kursana malzemelerini buraya.
Buraya kurayım.
Kur kur bence kur. Şuraya geniş bir alan. Heh, böyle biraz daha geniş. Heh.
Şimdi şuraya geliyorum. Şuraya.
Fırınını kur. Fırın öyle o tarafa dönük kalsın. Çünkü aşçı bu içeride çalışacak ya.
Lavaboyu da buraya koydum.
Lavaboyu da buraya koydun.
Tamam.
Tamam. Sonra biraz daha paran olunca biraz daha biriktirirsin. Şeylerini alırsın.
50.
750 dolar lazım. Sende 705 var şu an.
Baksana ne kadar çok.
Garsonlara kaç lazım?
Garson. Garsonlara.
Aa, 800 dolar lazım ama garson da lazım bize. Bak yetmiyor. Çok müşterimiz var kardeş.
Evet yani.
Aldık yürüdük yani. Yeni şube açacağız kendimize neredeyse.
Ben buraya koyuyorum o aşçıyı.
Tamam koy. Ha, sen seçebiliyor musun nereye koyacağını?
Ama daha evet.
Okey, bence buraya koy.
Ben o fikirdeyim.
Tamam.
Aşağısı iyice ana baba günü olmuş. Çok karışmış aşağısı. Alabiliyorsun, paran oldu.
Ata.
Alalım yeni aşçımızı. Aşçı. Buyurun aşçı beyefendi, buyurunuz.
Buraya gelmedi. Galiba onlar da aşağıda oluyor.
Öyle mi oluyor?
Evet. Aşağıdan yukarı geliyorlar. En aşağıdan anladım.
O zaman sana başka bir fikrim var.
E?
Şu aşçıların olduğu yerdeki masa var ya.
Hı hı.
Bence o masayı kaldıralım. Delete yapıp onu yukarıya kuralım. O yukarıdaki diğer fırınları falan buraya koyalım.
Evet.
Aşçıların olduğu yerlerdeki şeyleri, aşçıların olduğu yeri rahatlatalım. Çünkü aşçılar burada çalışıyor ya. Buradaki masaları kaldır bence.
Kaldırıyorum. Müşteriler de gidiyor zaten.
Yukarıya gider onlar. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Ama onlar direkt gidiyorlar.
Onları gitsin, bir şey olmaz. Geri çağırırız biraz sonra. Sen burayı tamamen kaldır. Buradaki masalarımızı <clears throat> hepsini yukarıya kuralım. Burayı da sadece şey yapalım. Aşçıların yeri olsun burası. Tamam mı?
Tamam. Şuraları hepsini kaldır.
Hepsini kaldır gitsin. Kaldır.
Sen. Sen de git.
Tamam.
Tamam.
Bu masalar burası kalıyor mu?
Şimdi buraları da silelim. Buraya şeyleri koyalım.
Koyalım. Aynı fikirdeyim. Tamam.
Şunları şimdi üst kattan şimdi onları silelim. Bugün restoranımızı bayağı büyüttük.
Bayağı bir genişti. Evet, yapalım.
Evet.
Şimdi üst kattan şeyler, evet. Bunları alalım. Silelim. Bunları aşağıya kuralım bence gidip direkt.
Evet.
Teleporting to floor 1.
<laughs>
Oo, nasıl İngilizce konuştum onu.
Teleporting doggy.
Salladın gitti.
<laughs>
<laughs> Fırınları koy yan yana. Fırınları koy yan yana. Fırının var değil mi bir tane daha?
Evet.
Tamam.
Şuraya koyayım.
Koy. Koy. Biraz ama aç bak orası. Öbür fırının önüne geldin, anladın mı? Onu aç biraz buraya getir. Ha. Öbür fırını adam nasıl açacak yoksa? Ha, burası iyi.
Şurası.
Burası iyi, tamam.
Ben buraya koydum.
Okey. Burayı kapat bence. Heh, bir şey daha koy oraya. Bir tane masan var mıydı?
Şu var.
Evet, onu da kapat. Buraya kimse giremesin, tamam mı?
Tamam.
Burası şey olsun. Buraya birkaç tane şey koyabilirsin. Sandalye koyabilirsin ki adamlar bu taraflara da oturabilsin.
Tamam. Tamamdır.
O köşe oldu ama neyse hadi kalsın.
Hadi. Hadi.
Buraya birkaç tane sandalye koy diyorum ben.
Hani üste koyacaktın?
Tamam, üstte de koy ama çok fazla var zaten şu an.
Evet.
22 tane var. Üstte o kadar masa yetmeyecek çünkü. Heh, buralara koy, buralara da otursunlar.
Evet.
Bu taraflara da koy. Bak şuralara da koy.
Dur şuraya da koyayım.
Oraya koy. Heh.
Bugün bayağı restoranımız büyüdü vallahi.
Tamam. Bir tane daha koydum ya, tamam. Şimdi yeter. Burası tamam. Şimdi artık üst kat.
Biraz sandalye de alalım ya.
Tamam, alırız, daha var sandalyemiz.
Yani zaten hayır yani şey.
Masa mı? Masa alalım, tamam.
Evet masa. Masa.
Paran 344'ün varmış.
Baksana. Burada bu dört.
O ne? 4005. Oo, bunu alamayız, kusura bakmayın.
Bu kral bu da piramit. Ama
Hiç gereği yok.
bunu alınca özel müşteriler falan geliyor hayalet.
Kim geliyor? Bülent Ersoy mu geliyor?
<laughs> Garip.
Bülent Ersoy şeyi reklam var ya. Alo, bana 15 adet lahmacun rica ediyorum. Öyle mi konuşuyor? <laughs>
Şimdi aldım. Ben alıyorum.
Oldu mu masaların? Tamam. Şimdi bence git kur. Üst katı da bence geliştirelim.
Hayır. Evet, üst katta yapalım. Ben bu arada burayı halı yaptım bak.
Müşterilerimiz kapıda bekliyor. Kapıda kalmayın. Bir mavi kafa daha gelmiş. Kırmızı gözlük gelmiş.
<laughs> Vallahi.
Hadi üst kata gidelim kanka.
Üst katta da üst kata bak, üst katta dolu.
Hı, tamam. Gene ben cam kenarlarını döşe bence. O çok dip oldu.
Evet.
Oraya iki tane sandalye koy. Bir, iki, şimdi bir masa daha.
2. Şuralar. Cam kenarı bak.
Cam kenarlarını döşeyelim bence önce.
Şurada tabura biliyor musun?
O tabureyi aşağıda şeye koyabilirsin. Aşçıların yanlarının olduğu masa vardı ya.
Hı?
Bence oraya koyabilirsin. Biraz daha aç. Heh. Ve aç bir sağ taraf. Okey.
Şimdi.
Süpersin. Genişletelim. Önce iyicene paramız olsun. Bak paran 327 oldu bile.
Evet.
Var mı daha sandalyen?
Level atlayınca da para veriyor biliyor musun?
Öyle mi? Toplu para mı veriyor?
Bayağı veriyor.
Tamam.
Ben şu 4 level olunca 700 para verdi. Aa bak geliyorlar.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Üst katta aile salonumuz var. Buyurun beyefendi.
Buyurun buyurun. Lütfen.
Ne arzu edersiniz?
Heh, şuraya tabure koyayım.
Tabure mi? Burası tabure köşesi mi oldu?
Bir tane de şunda.
Sandalye. <laughs> İyi bakalım.
Evet.
Kaldı mı senin masan?
Sandalye kaldı.
Sandalye 7 tane kaldı. Tamam.
Bugün restoranımız bayağı büyük.
Bu restoranı geliştirdik, evet.
O bak sürü gelmiş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, üst katta yerimiz var.
Hoş geldin.
Üst katta yerimiz mevcut beyefendi. İkinci katımız var. Lütfen buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bak. Hoş geldin. Bak burada 3 para var.
Oo, topla paraları. Para veren altın bulsun.
Para.
Aşçılar, aşçılar. 3 hamburger, 3 hamburger. Birinde mayonez yok.
Aa, ben bayağı yalnız geliştik bugün.
Paralara bak be. İyi, bence güzel oldu.
İyi ki öyle yapmışız. Videodan önce ben öyle yapmak istememiştim. Sen dedin.
Babalar bilir. Ne demişler?
Babalar bilir.
Babalar bilir. Baba sözü dinleyeceksin kardeş. Bu işler böyle.
Vallahi ya.
Evet. Sandalye de al. Aldın mı?
Aldım.
Okey. Hadi son kez git kur onları da kur, ondan sonra videomuzu bitirelim diyorum ben.
Evet.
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 Evet. Aa bak burada paralar var.
Al al al, paraları yürütmesinler kardeş.
Paraları koydum. Bak bunlar siparişlerin, mesela biri dürüm istemiş.
Hı hı.
Onu kitapta bulmuş, onu istemiş.
Menüde. Hı hı. Tamam.
Ve buraya yazmış bizim şeylerimizde işçilerimiz. Sonra da buradan da onları pişiriyor 3 açtım.
Hı hı. Tamam.
Şimdi aa bak burada ne çok yemek var birikmiş.
Evet. Hadi teleporting.
Teleporting to game.
Birdesin. Bir de ikiye bak.
Ay, <laughs> unuttum ya.
<laughs>
Buralar
Vallahi güzel oldu ha. Üst katımız da iyi bence Anıl.
evet. Üst kat. Bir dahaki bölümde de biraz daha para birik.
Bir daha 24 bin dolar yapıp bir kat daha yapmaya ne dersin Anıl?
Evet. Böyle biz hiçbir şey yapmayız. Bırakırız öyle.
Hı hı.
Gelir paralar.
Tamam. Ama ben diyorum ki birinci kattaki gene masa sandalyeleri satarız. Daha doğrusu sileriz. Şey yaparız. Alt katın şeyini, yemek pişirme yerini bence iyicene genişletiriz. Çünkü 5-6 tane aşçımız olursa nerede çalışacaklar?
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Bir de ortaya koyayım.
Son masa mıydı bu?
<laughs> Diğer bölümde bir şey yapmıştık ya, garsonun yanında şey yapmıştık.
Ne yapmıştık?
Böyle şeyleri koymuştuk. Müşterileri hatırlıyor musun?
Evet, hatırladım.
Hatırlıyorum. Şunu da koydum.
Bir sandalye daha.
Papyonu baksanıza.
Oo, oğlumun kravatı da var.
Kravatı var.
<laughs>
Bu. <laughs>
Siyah gömlek, siyah kravat. Anıl iyisin.
Ha. Bakayım. Ay yanlış yere koymuşum.
Oğlum yan dur ya.
Şunu da yes yapmayın yoksa tüm müşterileriniz gidiyor.
<laughs> Öyle mi oluyor?
Evet.
Oo, hadi koy sandalyeyi de.
Ve tamam. Bu.
İn bakalım aşağıya. Birazcık aşağıya turlayalım, müşterilerimize bakalım.
Aa bak ben buraya dekoratifimi koymamışım.
Dekoratifini teleporting'in yanına koy bence. Heh, oraya. Biraz ortaya. Heh, git oraya. Heh. Biraz daha köşeye, köşeye. Cam kenarına.
Şuraya.
Evet.
Güzel oldu.
Tamam. Çünkü o tam da niye teleporting'den çıkıyor yani asansörden çıkıyor ya.
Hı.
Çıkar çıkmaz hemen böyle bir güzel yeşillik karşılasın müşterilerimiz, anladın mı?
Evet.
Aa desinler ne kadar güzel bitkiler var, çiçekler var, güzel bir yer desinler.
Anladım. Bak buradan geçti bir tanesi yanında.
Evet. Tamam, yine aşağıya. Bence artık para biriktirelim. Üçüncü kata hedeflenelim. Gerçi bu ikinci katın da sandalyeden bak şeyi yapalım Anıl bence.
Ne? Tüm katı mı sandalye yapalım?
Bak ben ne diyorum biliyor musun?
Hı?
İlk hedefimiz birinci kattaki masalardan birkaç tanesini daha kaldıralım. Üst kata çıkartalım. Üst katı döşeyelim.
Hı hı.
Alt kata birkaç tane daha fırın alalım. Orayı iyicene büyütelim ki alt kat pişirme alanımız olsun. Anladın mı?
Anladım.
Okey.
Okey.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Bence yeter. Artık Kurban Bayramı'nda ne yapalım?
Ay.
Birazcık turlamamız da lazım değil mi?
Hı hı.
El öpmeye gideceğiz. Al fırınını.
Şundan biraz alayım fırın.
Tamam. Onlar yedekte dursunlar. Bir sonraki videoda bakarız.
Evet.
Okey miyiz? Arkadaşlar Kurban Bayramınız tekrardan kutlu olsun, mübarek olsun.
Kutlu olsun.
Annenize babanıza selam söyleyin. Ayrıca bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.